Bismillahirrahmanirrahim. Aziz arkanda. Arkanda Aziz. Şu an çok kötüyüm Aziz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak duydun mu Ahmet?
Duydum Aziz.
Bura boş değil miydi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar uzun zamandır terk edilmiş bir yer. Yavaş yavaş gel Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar burayı bir kontrol etmek için geldik ama bak bak bir ses daha geliyor Ahmet.
Oradan bak Bismillahirrahmanirrahim.
Belki köpek falan girmiş olabilir mi?
Yok, mümkün değil Aziz.
Kimse var mı? Gece buradan sesler geliyormuş arkadaşlar. Birazdan hep birlikte bir bakacağız.
Şu an
Biraz heyecan yaptım Ahmet açıkçası.
Aziz çok dikkatli ol. Bismillahirrahmanirrahim.
Büyük bir ağırlık var. Bakın uzun zamandır gelinmemiş buraya. Bak Ahmet. Örümcek ağı. Görünüyor mu?
Şöyle.
Çok sıkıntılı bir yer arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kimse var mı?
Aziz orada bir ses var. Ses var. Bismillahirrahmanirrahim.
Göster kendini. Kim var orada? Çok büyük bir ağırlık var Ahmet.
Oo. Bak bak ufak ufak sesler geliyor Aziz.
Gel Ahmet şöyle. Oraya bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Burada çok büyük bir musallat var Ahmet.
Musallat var Aziz, doğru.
Evet.
Oo.
Kim var orada?
Dikkatli ol.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak sanki biri geçti ha.
Evet bak şurada bir şey uçuyor bak, gördün mü Ahmet?
Gördüm Aziz, gördüm. Bismillah. Aziz burada şeytanların,
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aynen öyle.
cinlerin oyunu var.
Zaten ağırlıktan hiç giresim gelmiyor içeriye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Aziz burada ee, biri banyo yaparken, bir arkadaş içeride banyo yaparken çarpılmış. Çok fena bir şekilde çarpılmış. Ee, ismini veremeyeceğim. Haberlere bile çıktı yani. Ee, biraz geçtiğimiz yıllarda, hani yeni olan bir şey değil. Çok sıkıntılı bir yer. Şu, şu an kapalı alan olduğu için yoğun bir enerji var. Yani çok, bir de bu uzun bir koridor var ya Aziz, direktmen hem mide bulantısı yapıyor. Şu an çok kötüyüm Aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an çok kötüyüm.
Bir şeyler uçuşuyor Ahmet. Dikkatli ol.
La ilahe illallah.
Kimse var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Kim var orada? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Biri var içeride. İçeride biri var bence Ahmet. Biri var.
Dikkatli ol Aziz. Yavaş yavaş. Acele etme.
Kimsin sen? Çık dışarı.
İçeride mi acaba Ahmet?
Olabilir. Bismillah.
Bunların üçü de kapalı.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Tek tek bakalım.
Burası bayan herhalde Aziz.
Evet.
Bismillah. Yavaş. Abi
Açılmıyor Ahmet. Biri mi var? Yok. Kimse yok.
şuraya baksana.
Bakın uzun zamandır terk edilmiş burası. Cinlerden dolayı arkadaşlar. Aç Ahmet. Aç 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 aç. Boş mu?
Arka.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç Ahmet burayı da.
Oo, leş gibi. İçerisi berbat.
Evet.
Uzun zamandır girilmemiş.
Bakın örümcek ağları görünüyor.
Evet.
Uzun zamandır musallat durumu var burada. O yüzden
Şurada musallata uğrayan genç.
bunlardan birinde olabilir. Çok dikkatli olmamız lazım. Ne oldu Ahmet?
Biri var içeride.
Orada mı?
Kapı açıldı Aziz.
Şu ortadakine baksana Ahmet bir.
Bak bu kapı kendiliğinden kapandı Aziz.
Boş mu?
Aha içeride. İçeriden bakıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. İçeride.
Çık dışarı.
Kimsin sen? Burada ne arıyorsun? İçeride. Çık dışarı. Ahmetciğim şöyle tut sen bunu.
Yavaş Aziz, dikkat ol.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle ben bir bakacağım.
Yavaş ol. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah.
Nasıl açacağız bunu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Açabilir misin?
Dur bakayım.
Şöyle bir dene bakayım. Şunu çeviriyorsun bence.
Yavaş.
İçeride mi?
Bir şey var orada.
Görünüyor mu?
Orada.
Fazla yaklaşma. Şunu açabilirsen çok iyi olur. Şunu çeviriyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onu çevirdin mi açılır o.
Şöyle yapsak.
Yan çevir onu. Ha. Dikkatli ol, yavaş.
Açıldı.
Çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Yavaş.
Kapının arkasında mı acaba?
La ilahe illallah. Aziz buradan baktı.
Hani?
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel, geri çekil.
Bak.
Geri çekil.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkada kavşı yer, yer var mı Aziz? Arkada. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunun arkasında mı?
Bir şey var mı orada?
Oraya geçiş mi?
Ya geçiş var mı oraya?
Bir dakika bakalım. Yok, geçiş yok Ahmet, kapalı.
Oradan baktı Aziz.
Burada mı?
He.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir ses geldi buradan. Şunu bir aç Ahmet. Dikkatli ol Ahmet.
Abu karşıda karşıda Aziz.
Hani?
Koridorun sonunda bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakın karşıda. Ahmet dikkatli ol. Karşıda.
Musallat yine. Bu bir ifrit. Ne yapıyorsun burada? Kimsin sen?
Yavaş yavaş Aziz. Fazla yaklaşma. Bunlar çok kalabalık. Ne yapıyorsun burada?
Konuş benimle. Kimsin? Neden buradasın? Neden buraya musallat oldun? Konuş, seni dinliyoruz. Kaç kişisiniz burada? Sana zarar vermek istemiyoruz.
Konuş. Adını söyle.
Anlat bize.
Burada ne arıyorsun böyle? Konuşacak gibi değil böyle.
Işıktan da pek etkilenmişe benzemiyor. İfrit misin sen?
Konuş bizimle. Konuşmuyor bu.
Konuş. Adını söyle. Abo bu tarafa geçmiş.
Hani?
Tuvalet tarafında bak. Bismillahirrahmanirrahim. Pis mendebur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne geziyorsun burada?
Bismillahirrahmanirrahim. Burayı kendine ev yapmışsın belli. Ama burada yaşaman doğru değil. İnsanları rahatsız etmen doğru değil. Bunu neden yapıyorsun?
Yavaş yavaş Aziz. Fazla yaklaşma.
Neden korkutuyorsun insanları? Sana zarar vermek istemiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ikisinden birinde.
Yavaş yavaş.
Ama ortadaydı zaten, açtık. Kayboldu. Cin bu ne de olsa. Burada olduğunu biliyoruz. Kapı niye kapandı?
Yavaş.
Konuş bizimle.
Cevap ver.
Seninle konuşmak istiyoruz. Bizimle konuşabilirsin. Bizi duyduğunu biliyorum. Buradasın.
Abo, bak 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 içeride Aziz. Of, nasıl bir şey bu? İnsan gibi aynı. Baksana.
Konuş bizimle.
Dikkatli ol. Bunlardan her şey beklenir.
Amacın nedir? Neyin peşindesin? Senden korkmuyoruz. Bizi korkuttuğunu zannediyorsan yanılıyorsun.
Ahmet sen tut bunu. Ben şuraya bir bakacağım. Açabilir miyim? Kilitli ama. Bizi korkuttuğunu mu zannediyorsun? Gel bakalım, boş. Çok ciddi bir musallat.
Bismillah.
Buradalar. Ama konuşmuyorlar. Belki de dilimizi anlamıyorlar. Gel buradan Ahmet, buraya bir işlem yapalım.
Bismillah.
Buranın kapısını kapatalım. Bunları göndereceğiz buradan inşallah. Çünkü bunlar ciddi musallat cinleri. İnsanı öldürebilirler bunlar, delirtirler insanı. İnsanı delirten musallat cinleri bunlar. Şimdi Çok ciddi musallat cinleri Ahmet, sen burada al, ışığını da al. Onu tut. Arkadan gelirse arkaya tutarsın. Arkadan geldi mi ışığını aç, yaklaşamaz belki. Zaten biliyorsun korunma duası var. Buradan da gelebilir. Dikkatli ol. Çıkış kapısı o taraf zaten. Ben bunlarda o kini, nefreti gördüm Ahmet, hissettim. Şimdi buradan onları postalayalım. Uzak diyarlara göndereceğiz onları buradan. Demek konuşmuyorsunuz bizimle. Siz bilirsiniz. Dikkatli ol Ahmet. Yolluyorum ben. Arkanı kolla ama arkadan gelirse biliyorsun ne yapacağını.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz arkanda. Arkanda Aziz. Pis mendebur. Ne geziyorsun burada? Bismillahirrahmanirrahim. Aziz. Aziz.
Sıkıntı yok Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sıkıntı yok.
Aziz. La ilahe illallah.
O şimdi tutuştu.
La ilahe illallah. Arkanda Aziz.
Tutuştu o. Ben okudukça yanıyor onlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradan fellik fellik kaçacaklar Ahmet. Sıkıntı yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bir rahatlama geldi. O kötü enerji gitti bak.
Hissediyorum Aziz.
Bir küçük bir cızırtı gibi hissediyordum. Gitti bak.
Radyasyon gibi bir enerji veriyor.
Evet.
Bak şu an Bismillahirrahmanirrahim. Ne kadar da göz gözle görülür.
Al gel Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak az önceki şeyle şimdiki bir değil bak.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
İsterse gitmesinler, tekrar geliriz buraya. Buradan çıkalım bir an önce Ahmet.
Tamam.
Buradan bir an önce çıkalım. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Buraya hazırlıksız geldik. Ne göreceğimizi, ne duyacağımızı bilmiyorduk. O yüzden birdenbire gelişti her şey. Sizleri çok seviyoruz. Kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli vaktinizi ayırdınız. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın dostlar.